Efendim Konya Karatay'dan sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Yanımızda mühendis Mustafa Bey var. Kendisinden kıymetli bilgiler alacağız birazdan tabii ki ama öncesinde sizi tanımak istiyoruz. Hoş geldiniz Mustafa Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk Esma Hanım, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Mustafa Bey kimdir?
Ben 2002 yılında Selçuk Üniversitesi'nden mezun bir elektrik mühendisiyim. Yaklaşık 20 yıldır bu işi yapıyorum. 2017 yılından beri de kendi şirketimde faaliyet gösteriyorum.
Tabii ki biz sizin burada kendi faaliyetlerinizi gösterdiğinizi biliyoruz. Özellikle yurt içi ve yurt dışında da farklı deneyimlere sahipsiniz. Peki bize deneyimlerinizden bahseder misiniz?
5 sene yurt dışında çeşitli projelerde elektrik mühendisi olarak görev yaptım. Ne gibi projeler bunlar? Havalimanı, öğrenci yurtları, kongre merkezi. 2010 yılından beri de Konya'da faaliyet gösteriyorum.
Mustafa Bey, şimdi Konya'ya geldik, günümüzdeyiz. Buradaki faaliyetlerinizden bahsedelim biraz da. Şu anda kendi işletmemizde devam ediyoruz. Bir süredir. Ne gibi hizmetlerimiz var burada?
Biz Konya'da genellikle sanayi tesislerinin elektrik ihtiyacını çözümü için elektrik projesi, uygulaması, taahhüt işlerini yapıyoruz. Bu trafo merkezleri, güneş enerji sistemleri, bunların kurulumunu yapıyoruz.
Şimdi yapmış olduğumuz işlerin içeriğinden bahsettik. Biraz da süreçlerinden konuşalım isterseniz. Peki bu süreç nasıl bir süreç? Nasıl işliyor?
Biz müşterimizle ilk önce proje aşamasında başlıyoruz. Projesini, uygulama projelerini vesairelerini çizdikten sonra uygulamaya geçiyoruz. Daha sonra dağıtım şirketi vesaireye organize sanayi bölgesinde kabul işlemlerini yaptırarak süreci tamamlıyoruz.
Özellikle proje sürecinde müşterileri nasıl memnun ediyorsunuz?
Yani süreci kısa tutarak günümüzde zaman çok kıymetli. Müşterilerimizin işlerini en kısa sürede çözerek süreci tamamlıyoruz.
Evet, aslında gerçekten zamana değinmeniz bu hususta iyi oldu. Şimdi biliyorsunuz çok fazla mühendis arkadaşımız var. Elektrik mühendisliğinden bahsettik. Sizi diğerlerinden ayıran özelliğiniz nelerdir? Bunlara değinelim mi birazcık da?
Yani bizi diğer firmalardan ayıran özellik müşteriler memnuniyeti diyebilirim. Müşterilerimizden sıkıntı anlamında bir geri dönüş olmaması, yaptığımız işe olan saygımızı gösteriyor diye düşünüyorum.
Peki Mustafa Bey, burada kaç kişilik bir emek var?
Bizim 5 kişilik bir çekirdek kadromuz var. Bunun yanında çözüm ortaklarımız var. İhtiyacımıza göre çözüm ortaklarımızdan yardım alıyoruz. Dolayısıyla bir personel sıkıntısı çekmiyoruz.
Geri dönüşler size ne şekilde oluyor? Yapmış olduğunuz iş çünkü uzun vadede memnuniyet gerektiren bir iş.
Geri dönüşlerin nasıl olduğunu şöyle ifade edeyim. Yıllardan beri çalıştığımız firmalarla halen çalışmaya devam ediyoruz. Dolayısıyla geri dönüşün iyi olduğunu düşünüyorum ki bu firmalar halen bizimle çalışmaya devam ediyorlar.
Sizin şirketiniz oldukça butik aslında. 5 kişilik bir çekirdek kadro var. Neyi önemsiyorsunuz şirket olarak? Asıl gayeniz nedir?
Biz yaptığımız işi severek yapıyoruz. Kendi işimiz, yani müşterilere yaptığımız işi kendi işimiz gibi görüyoruz. Dolayısıyla müşteri memnuniyeti ve müşterilerimizdeki güler yüz, mutluluk, memnuniyet bizim için en önemli şey diyebilirim yani. En çok bunu önemsiyoruz.
Biliyorsunuz ki Konya çok büyük bir şehir. Konya'da nerelere hizmet verebiliyoruz biz?
Biz Konya'nın tamamına hizmet veriyoruz. İhtiyaca göre, talebe göre. Bunun yanında yurt içinde hemen hemen Türkiye'nin her yerine ihtiyaç durumunda iş yapıyoruz, çalışıyoruz. Yaptığımız işler de var.
Mustafa Bey, bir elektrik mühendisinin önceliği ne olmalıdır?
Yani elektrik mühendisliğinden ziyade genel olarak genç kardeşlerime şunu tavsiye edebilirim. Zamanı doğru kullanmalarını, kendilerini mesleklerinde yetiştirmelerini, donanım sahibi olmalarını, zamanı doğru kullanmaktan kastım şu, sosyal medya vesaireyle lüzumsuz vakit kaybetmelerini öneririm yani.
Biliyorsunuz ki enerji kaynakları geçmişten günümüze aslında tüm dünyada büyük bir sıkıntı teşkil ediyor. Elektrik hususunda bu konuda söylemek istediğiniz şeyler nelerdir? Biliyorsunuz sürekli krizler devam ediyor çünkü.
Yani yenilenebilir enerji kaynaklarına ülkemiz zaten fazlasıyla yönelmiş durumda. Konya'da bu konuda öncü şehirlerimizden bir tanesi. Çok ciddi yenilenebilir enerji yatırımları var. Devam ediyor. Ben uzun vadede ülkemizin bu konuda bir sıkıntı çekeceğini düşünmüyorum.
Peki ileride sizi bu alanda bir yatırımcı, bir çalışan olarak görme imkanımız var mıdır?
Biz halihazırda güneş enerji sisteminin kurulumunu yapıyoruz. Bu yenilenebilir enerji kaynakları ile ilgili çalışmalarımız var. Devam eden bir süreç. Çalışıyoruz yani halihazırda bir sıkıntı yok.
İşçiliğimizden ve başarılarımızdan konuştuk. Şimdi birazcık da maliyete geçelim eğer isterseniz. Maliyetimiz nasıl?
Kendimizi müşterinin yerine koyuyoruz.
Dolayısıyla bir işletmenin ayakta durması için optimum seviye neyse müşterilerimizi mağdur etmeyecek şekilde bir maliyetimiz var. Yani pahalı olmadığımızı söylemeye çalışıyorum. İşimizin hakkı neyse o tutarlarda, o seviyede iş yapıyoruz mali anlamda.
Mustafa Bey, bizi burada ağırladığınız için çok mutluyuz. Yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. Peki bizlere söylemek istemiş olduğunuz bir şey var mı? Seyircilerimiz şu anda sizi dinliyor.
Yani röportaj esnasında söylediğim gibi biz işimizi severek yapıyoruz. İşimizi yapmamız için gerekli ortam son 20 senedir mevcut. Herhangi bir sıkıntı çekmiyoruz. Resmi kurumlardan vesaireden ülkedeki istikrar ortamı devam ederse bizim önümüz açık yani. İşimizi yapmamıza hiçbir engel yok.
Peki biz Konya Karatay'da nerede konumlanıyoruz?
Biz Fevzi Çakmak Mahallesi 10.556. Sokak 8 numarada faaliyetimize devam ediyoruz.
Bizi burada ağırladığınız için, güzel sohbetiniz için size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.